Doların sekiz yirmi dokuz T L'yi gördüğü bir haftayı akşam saatleri bu videoyu çektiğim dakikalarda sekiz altmış iki sekiz altmış üç bandında hareket ediyor dolar. Yükseliş geri döndü. İki sebebi var. Bir tanesi bugün Türkiye saatiyle öğleden sonra akşam saatlerinde hatta Amerika'dan istihdam verisinin gelmesi. Amerika'da Temmuz ayı istihdamı açıkladı. Kaç kişinin iş bulduğu tarım dışında açıklandı. Beklentinin üzerinde, ne kadar üzerinde? sekiz yüz kırk beş bin. Piyasanın beklentisiydi. Epey üzerinde, neredeyse yüz bin civarında beklentinin üzerinde kişinin işe girdiği ortaya çıktı. Bu ne demek? Ve bu niye bizi ilgilendiriyor? Allah'ın Amerikalılarının işsizlik verisi. Bu şu demek dostlar. Amerikan ekonomisi demek ki beklenenden daha hızlı çarklar çalışıyor. Çarklar beklenenden daha hızlı dönüyor. Bu da enflasyonu, enflasyon endişelerini güçlendirici bir gelişme. Çünkü biliyorsunuz otomobilin motorunun çok hızlı çalışınca ısınması gibi bir ekonomi de fazla hızlı çalışırsa ısınır. Ne demek ısınmak? Enflasyon yaratır. Yani fiyatlar yükselir. Çünkü talep artar. Talep artınca zamlar gelir. Zamlar gelince enflasyon yükselir. Enflasyon beklentisi bozulunca, yani enflasyon bekleyişi artınca Amerika'da devlet tahvillerinin getirisi yükseldi. yüzde bir nokta on ikiyi bu hafta içinde görmüştü. Uzun zamandır görülmedik derecede düşük bir seviyeydi. Zaten bu hafta doların sekiz yirmi dokuz T L'yi görmesinin sebebi de oydu. Ama haftanın son günü bugün Cuma günü, altı Ağustos Cuma günü bir nokta yirmi sekize yeniden yükseldi getiri. Amerikan tahvillerinin getirisi. Bu da enflasyon beklentisindeki bozulmayla alakalı. Yani enflasyon yükseldiğine göre uzun vadeli kağıtların değeri, fiyatı düşüyor. Biraz karışık, buna hiç girmeyelim. Tahvillerin fiyatıyla getirisi ters orantılıdır. Ama enflasyon beklentisi sonuç olarak getiriyi yükseltti devlet tahvillerinde Amerika'da ve bu arada bundan da önemlisi ama buna bağlı olarak yaşanan gelişme, dolar endeksi bütün dünyada yükseldi bugün. Yani dolar yükseliş trendinde doksan ikiyi geçti, doksan iki nokta yetmiş beşi gördü. Oysa bu hafta içinde doksan ikinin altına inmişti. doksan birli seviyeleri görmüştü. Yine o dolar T L karşısında sekiz yirmi dokuzu gördüğünde dolar bütün dünyada değer yitiriyordu. Bugün dolar bütün dünyada değer kazanıyor ve işte ona paralel olarak burada da içeride de sekiz altmışı geçti. altmış bir, altmış iki hatta altmış üç seviyesini gördü günün içinde. Ama tek sebep bu değil. Dün zaten yükselmişti. sekiz yirmi dokuzu gören dolar biliyorsunuz Perşembe günü dün yani sekiz elli yediyi gördü. Neden gördü? Amerika'daki bu olayla mı alakalı? Hayır. Bir de bizim kendi iç sebebimiz var bu hafta. Önceki gece Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın A T V A Haber yayınında faizle ilgili olarak düşük faiz yok demesi, sinyalimi buradan veriyorum demesi. Tam olarak söyleyeyim sözlerini. A T V A Haber yayınında Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki faiz oranlarında bir defa düşüşe geçiyoruz ve yüksek faiz yok. Bunun sinyalini ben de buradan belli yerlere herhalde vermiş oluyorum dedi. Sinyalini vermiş oluyorum dediği yer Merkez Bankası. Ne sinyali veriyor? Faizi düşür sinyali veriyor. Önümüzdeki on iki Ağustos'ta gelecek hafta Merkez Bankası'nın para politikası kurulu toplantısı var. O toplantıdan bir faiz indirimi kararı çıkar mı? Çok büyük olasılıkla çıkmaz. Ama ya çıkarsa Erdoğan'ın bu sözünden sonra? Meşhur söz biliyorsunuz, piyasalarda beklentiler satın alınır. İşte şimdi piyasa dünden beri o beklentiyi satın alıyor. Ya önümüzdeki on iki Ağustos'ta yapılacak olan Merkez Bankası toplantısından bir faiz indirimi çıkarsa? Bir. İki, diyelim ki oradan çıkmadı. Eylül'de, Ekim'de her ay bir toplantısı var Merkez Bankası'nın. Hani Ağustos'ta çıkmadı, Eylül'de çıkarsa bir faiz indirimi kararı. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu sözü söyledikten sonra, ben sinyal veriyorum dedikten sonra Merkez Bankası'nın faiz indirimine gitmemesi düşünülebilir mi? Diyeceksiniz ki bunun dolar T L ile ne alakası var? Cumhurbaşkanı istemiş, Merkez Bankası da indirmiş. Buradan dolar T L'ye ne? Dolar T L ne kendi kendine gelin güvey oluyor? Ama işte kazın ayağı öyle değil. Merkez Bankası'nın politika faiziyle dolar T L arasında çok yakın bir ilişki var. Çünkü enflasyon yüksek, on sekiz nokta doksan beş. Şu anda Merkez Bankası'nın politika faizi on dokuz. Yani şu anda zaten enflasyonla Merkez Bankası'nın politika faizi kafa kafaya. Yani parasını T L varlıklara yatıran yatırımcılar çok cüzi, şu anda enflasyondaki yükseliş dolayısıyla çok cüzi getiri elde ediyorlar. O getiri de kalmaz ise Merkez Bankası çünkü faizi indirdiğinde artık getiri sağlamamış olacak T L varlıklar. Buna banka mevduatları da dahil. Çünkü bankalar biliyorsunuz mevduat faizlerini Merkez Bankası'nın politika faizine göre belirliyor. Reel faiz kalmadığında hem yabancı yatırımcılar, zaten Türkiye'de çok düşük tutarda yabancı yatırımcı var. Son dönemde işte bir üç yüz beş yüz milyon dolar geldiyse onlar kaçacak. Ama bu arada daha önemlisi biz, sen, ben, Ayşe teyze, Ali Rıza amca eğer bir miktar T L cinsinden mevduatımız varsa, ya kardeşim enflasyonun altında faiz ben almayayım, erimesin benim param diye dolara çevireceğiz, euroya çevireceğiz, altına geçeceğiz. E ne olacak? Dolara talep artınca, bir şeyin talebi artarsa fiyatı, değeri artar. Bir şeyin talebi düşerse, T L'ye çünkü talep düşecek, değeri düşer. T L'nin değeri düşecek, doların değeri yükselecek. Yani Erdoğan Cumhurbaşkanı verdiği sinyali aldığında Merkez Bankası faizi düşürdüğünde piyasa karışacak. Dolar yükselmeye başlayacak. Bir. İki, ama zaten bütün dünyada dolar endeksi Amerika'daki gelişmeler dolayısıyla, biraz önce anlattığım gelişmeler dolayısıyla yükseliyor. İki gelişme bir araya gelince dolar da haliyle yukarı yönlü bir hareket yaratıyor. Yani Cuma günü altı Ağustos Cuma gününün en önemli gelişmesi ekonomide doların sekiz altmışı geçmesi. Onun sebepleri de, iki sebebi de işte bu. Bir tanesi Amerika işsizlik verisi, ikincisi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önceki gece A T V A Haber canlı yayınında söyledikleri.